Kanalıma hoş geldiniz. Elinizde yaprakları yumuşayan ve solan orkideler varsa bugün yeniden bu orkideleri canlandıracağız. Yumuşayan ya da yaprakları sararan orkideleri yeniden canlandırmak mümkün. Sonbahar ayı bu tarz orkideleri canlandırmak için ideal bir mevsimdir. Videoya kısa bir ara vererek sevgili takipçilerimi bilgilendirmek istiyorum. Lütfen videoları izlerken alt yazıları açmayı unutmayın. Ana dilinizdeki alt yazılarını subtitle'dan seçerek kendi ana dilinizde videolarımı izleme özelliğini aktif hale getirin. Ve en önemlisi artık videolarımda İngilizce sesli dinleme özelliği var. Lütfen İngilizce sesli dinleme özelliğini de aktif hale getirin. Bunun için hemen şu adımları sıralayın. Sağ alt köşeden ayarları tıklayın. Sonra Audio Track ve burada Türkçe orijinal seslendirmeyi değiştirerek İngilizce seslendirmeyi seçin. Ve daha sonra videoyu İngilizce olarak sesli bir şekilde dinleyebilirsiniz. Yaprakları yumuşayan orkideleri canlandırmak için gübre hazırlayacağım. Gübre için bir çay kaşığı toz şeker kullanıyorum. Toz şeker özellikle yaprakları yumuşayan orkideleri canlandırmak için en iyi gübrelerdendir. Toz şekerin üzerine bir yemek kaşığı instant kuru maya kullanıyorum. Toz şeker ve mayayı hızlı bir şekilde eritebilmek için üzerine kaynar su koyuyorum. Sizler sıcak suda kullanabilirsiniz. Biraz karıştırıyorum bunları. Özellikle mayanın aktifleşebilmesi için toz şeker çok işe yarar. İkisi bir arada çok daha hızlı bir şekilde vitaminleri ve mineralleri ortaya çıkarır. Hazırladığım maya için bir litre suya ihtiyacım var. Bakın bir litre sadece su kullanıyorum. Sizler isterseniz iki litre de kullanabilirsiniz. Şimdi hazırladığım mayayı süzüyorum. Bitki gelişiminde azot, potasyum ve fosfora ihtiyaç olur. Kuru maya içerisinde barındırdığı bu elementler ile bu elementlerin hızlı bir şekilde toprağa karışmasına yardımcı olur ve bitkinin kök gelişimini hızlandırır ve hastalıklardan korur. Bu yüzden hazırlamış olduğum bu maya karışımını bir püskürtme kabının içerisine koyuyorum. Bunu yapraklarda da kullanacağım.
Orkideleri canlandırmak için üç farklı yöntem kullanacağım. Bu yüzden videoyu lütfen sonuna kadar izlemeye çalışın. İlk olarak bu şekilde yaprakları yumuşayan ve solan orkideleri canlandıracağız. Orkideler özellikle kökler çürüdükçe ya da fazla sulamalardan dolayı bu şekilde yapraklarını yumuşatır. Bu tarz orkidelerde yapmamız gereken orkideyi hemen canlandırmak. Bunun için gübre desteği ve bol ışık sağlıyoruz. Şimdi hazırladığım gübreyi orkide yapraklarına sıkıyorum. Orkidenin çok fazla gücü olmadığı için çiçek dalını kesiyorum. Şu anda önemli olan yeni kökler çıkarması ve yaprakların canlanması. Bu yüzden sadece yapraklara gücünü vermesini sağlayacağız. Bu şekilde su püskürttükten sonra bir pamuk ile mutlaka orkidenin yaprak aralarını silin. İkinci yöntem, orkidelerimizin sadece yapraklarını değil, köklerinin de sağlıklı olabilmesi için bu mayayı kullanıyorum. Ben sekiz yemek kaşığı kadar bu mayayı kullanıyorum. Ayda bir kere bu maya karışımı gübreyi orkidelerinize ayda bir kere verebilirsiniz. Bu tarz gübreleri lütfen çok vermeyin. Verdiğiniz ölçü çok önemli. Hemen ikinci orkideme de aynı işlemleri uygulayacağım. Orkideyi yapraktan gübreledikten sonra mutlaka pencereyi açıp bir pencere kenarına koyun. Ya da benim gibi direkt balkona koyarak orkidenin üzerindeki suyun kurumasına yardımcı olun. Ve sizlerle bu orkidelerimin gelişimlerini de paylaşacağım. Hemen sizleri sonuçlarla baş başa bırakmak istiyorum.
Üçüncü yöntemi geçmeden önce videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Yine elimde yaprakları yumuşayan ve kökleri tamamen çürüyen bir orkide var. Bu tarz orkideleri kurtarmak mümkündür. Şimdi sizlere böyle bir orkideye nasıl bakım yapmamız gerektiğini gösteriyorum. Orkidenin bütün kökleri çürüdüğü için toprağından ve saksısından çıkarıyorum.
Orkidenin kökleri tamamen çürümüş. Bakın bu şekilde çektiğim zaman tel şeklinde kalıyor. Bu orkidenin tüm köklerinin çürüdüğünü gösterir. Böyle bir durumda bütün kökleri keserek orkidenin gövde kısmını iyice temizliyoruz. Orkidelerde kök çürümesinin nedeni bu süngerdir. Bütün orkidelerde bu sünger vardır. Bu yüzden orkideleri asla çok fazla sulamamak gerekiyor. Çünkü sünger suyu çok çektiği için hızlı bir şekilde köklerin çürümesine sebep olur. Orkidelerinizin bu şekilde olmasını istemiyorsanız lütfen orkidelerinize çok az su verin. Fazla su her zaman orkideleri öldürür. Evet, gördüğünüz üzere kök kısmını iyice temizliyorum. Daha sonra bunu çeşmede yıkayarak dezenfekte edeceğim. Yaprakları yumuşayan ve köklerini kaybeden orkideyi canlandırmak için mayalı su ile dezenfekte edeceğim. Orkidenin yapraklarını tamamen bu suya batırıp çıkarıyorum ve gövde kısmını da özellikle bu suya batıracağım. Ve daha sonra bu suyun içerisinde orkidemin yeniden canlanabilmesi ve dezenfekte olabilmesi için bir saat bekleteceğim. Mayalı suda bir saat beklettiğim orkideyi çıkarıyorum. Orkidemin kurumasını bekleyeceğim. Bu işlem önemli. Evet, bir saat orkidemi serin bir yerde beklettim ve gördüğünüz üzere üzerindeki mayalı su kurudu. Şimdi orkidemizi canlandırabilmek için ters su kültürü uyguluyorum. Ters su kültürü uygularken sera yöntemini de uygulayacağım. Bunun için bir streç film ile bakın ağzını kapattım ve üzerine küçük delikler açarak hava akışını sağlayacağız. Orkidemin gelişimlerini de sizlerle paylaşacağım.
Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda videomu kendi ana dilinizde sesli olarak dinleyebilmek için lütfen sesli kısımdan İngilizce seslendirmeyi açık konuma getirmeyi unutmayın.
Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.